Neeti Pari'nin yemeğini yakıyor. Sabah olduğunda Rajiv uyanır ve Neti'nin neden bu kadar erken uyandığını, Neti'nin bu kadar erken uyanacağını bilseydi daha önce ikinci evliliği yapacağını düşünür. Rajiv aşağıya iner ve Neti'nin mutfakta olduğunu öğrenir. Neti'nin annesi, Pari'nin yakında bu evden gideceğini düşünür. Rajiv aile üyelerine, terfisinden ve patronunun geldiğinden bahseder. Parminder ona, Pari'nin onun patronuna güzel bir yemek yapacağını söyler. Bebe ona, Neti'nin evin gelini olduğunu hatırlamıyor musun, o yapacak diye söyler. Pari, Neti'yi görmek için mutfağa gider. Pari, Neti'ye yardıma ihtiyacı olup olmadığını sorar ve onun için helva yapacağını söyler. Neeti ona, Rajiv ile evlendim ve ben hallederim, en son sen yaptın ve nasıl biteceğini gör. Bu sefer sosyal medyadan öğrendim ve ben hallederim ve ruh halim de düzelecek, beni rahat bırakın diye söyler. Pari Neti'nin yanından gider. Daha sonra Bebe Neti'nin yanına gelir ve vay canına helva çok güzel kokuyor, sana iyi bir haberim var diye söyler ve ona, Rajiv'in terfi alacağını ve patronunun akşam yemeğine geleceğini, eğer patronunu mutlu edersen terfisinin kredisi senin olacak ve herkes Rajiv'in hayatına girdiğin için terfi aldığını ve bunun senin kazancın olacağını söyleyeceğini söyler. Neeti ona, ben de öyle yapacağım der. Daha sonra herkes, Neti'nin yaptığı helvanın tadına bakar ve Neti'yi över. Neeti mutlu olur. Rajiv herkesin bugün öğle yemeğine katılmasını ister, benim için çok önemli, eşleriyle birlikte İspanya'dan buraya geliyorlar diye söyler. Neeti ona, İtalyan yemeği yapacağım, o yüzden risotto yapacağım der. Pari, Pencap yemeği yapacağım der. İkisi de mutfağa gider ve yemek yapmaya başlarlar. Pari Neti'ye, çole bhatura pişiriyorum, bunu seversin değil mi der. Neeti ona, o zamanlar çocuktuk artık değil, büyüdükçe sağlıklı beslenmeliyiz, kızartmamalıyız der. Pari tamam der. Neeti çoleyi görür ve ağzı sulanır. Pari, çol yapmaya gider. Neeti risottosunun tadına bakar ve o kadar da lezzetli olmadığı için endişelenir. Bebe gelir ve Neti'ye, neden bu kadar güzel pilav yaptığı için endişelendiğini sorar. Neeti, pilavın çok tatsız olduğunu ve tadının fena olmadığını, Pari'ninkiyle hiç kıyaslanamayacağını söyler. Bebe ona, kazanamıyorsak Pari'nin de kazanmasına izin veremeyiz der ve Pari'nin yemeğine tuz katabileceklerini söyler.
Neeti bunu yapıp yapmamaları gerektiğini anlamaz ve bebeğe, hayır doğru değil der. Bebe ona, Pari'nin kazanmasını böyle engelleyebileceklerini söyler. Neeti tereddüt eder ama tuzu yemeğe koyar. Neeti Pari'nin yemeğine tuz karıştırır. Neeti, Pari'nin yemeğinin artık israf olduğunu ve herkes Pari'ye lanet edeceğini söyler. Bebe Neti'ye, ocağı yakarak Pari'nin yemeğini yakabileceğini söyler. Neeti evet der ve Neeti ocağı açar ve sonra bebeğe, hayır bunu yapamayız çünkü o zaman patrona hiçbir şey servis edemeyiz ve sen sadece Rajiv'in terfisinin benim de kazanmam anlamına geldiğini söyledin diye söyler. Bebe ona, öğle yemeği için zaman var, başka bir şey yapabiliriz der. Neeti, ben yemek yapmayı bilmiyorum der. Bebe ona, annen sana iyi yemek yapmayı öğretmemiş ama internetten videolar izleyebilirsin der. Neeti endişelenmeye başlar. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.